Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rodin'le ilk önce çark oynayacağız. Merhaba de Rodin.
Merhaba arkadaşlar.
Facecam yok bu arada arkadaşlar, üzgünüz. Hemen deneyelim. Hangi karakterle girdiğimi belirleyecek. Sesini açalım. Ben veya Shelly. Shelly. Arkadaşlar bu arada map'i düzenlemedim.
Benimkini de yapsana. Sendeki karakterlerim olmadı var mı?
Senin yirmi bir karakter var da sende hangi karakterler var?
Ya ben de şu an şey.
Tamam, bakarız. Çıkmazsa ben söylerim. Sen Jess al. Tamam. Şimdi arkadaşlar map hesaplaşma olacak haberiniz olsun. Oo, bayağı bir ses var ya, biraz sesimi kısayım. Ne çıkmıştı? Shelly. Hiç sıkıntı olmaz. Başlayalım Rodin. Biraz internet zayıf olabilir arkadaşlar. Çünkü fazla kişi, yani misafirliğe geldik Rodin'lere, biliyorsunuz. Rodin sen buradakileri al, ben direkt ortaya gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada yeni karakter gelecek haberlerine yalan.
Evet.
YouTuber'ların hepsi
Evet, çünkü Supercell de öyle bir şey yok diyor. Fakat bütün YouTuber'lar yok böyle olacak, yok şu karakter gelecek. Rodi bana yardım et.
Karakter açıyor. Bundan dolayı yeni karakter gelecek.
Mesela yeni karakter çıktı deniyorsa sakın inanmayın, yalan. Rodin gel bunu keselim. Rodi kaç, Rodi kaç. Ultini aç, kaç. Kaç oğlum, kaç kaç. Öldüm. Gerizekalı. Neyse arkadaşlar, küfür etmeyin. Sıfır kupa aldım senin yüzünden. Arkadaşlar ses gelebilir. Sıkıntı olmasın. Rodi sen istediğin karakter, ben yine şey yapıyorum. Arkadaşlar bu videoyu beş on dakika yaparız. Fazla uzatmak istemiyoruz. Hmm, inşallah güzel bir karakter gelir. Yine mi Shelly? Colt veya Nita? Colt. İnşallah güzel oynarım ben Colt'la.
Time for trouble.
Sen başka bir karakter.
Let's do this.
Ha, isterim.
This is too easy. Brawn and beauty.
Hadi başlayalım hemen. Arkadaşlar ben Rodin'le kanka gibi bir şeyim. Ne?
Ya bizim ailemiz benim kardeş gibi. Benim babamın doğum günü benim.
Kardeşimin doğum günü.
Time for trouble.
Hayır. Bak geri zekalı. Onun babasının doğum günü, benim kardeşimin doğum günü, onun annesinin doğum günü, benim doğum günüm. Böyle bir şey var yani. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar daha fazla ses dediğim gibi. Çünkü büyük bir ailedir. Ve kardeş gibi yani. Gülme sesleri. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oğlum bilerek yapıyorum. Görüyorsun. Ben öyle mi gülüyorum? Hayır. Rodi kaç, Rodi kaç, Rodi kaç, Rodi kaç. Ama ona oynayabildiğim bir karakter gelmiyor ki. Bu El Primo gelse siz görürsünüz. Rodi bekle, geliyor mu? dört, üç, iki, bir. Selamun aleyküm baba.
Watch out, here I come.
Ben burada saklanayım. Ama ben nasıl ölüyorum? Oha be, on sekiz bitirdim. Oğlum Poco on bin, on bin şeyli kupa. on bin şeyli mi? Arkadaşlar on bin canlı Poco gördün mü hayatınızda? Ben gördüm şimdi. Siz de görün. Arkadaşlar hemen yine bakalım. Ya güzel oynayamıyoruz ki ya.
Tamam sonra başka bir yere taşıyalım. Tamam topu koyalım.
Açarım. Ama savaş topunda bakalım ne karakter gelecek savaş. Hayır. Hayır Spike. Aa yanında Mortis vardı. Arkadaşlar Mortis sayalım. Çünkü tam ortada durdu. Ve Spike çıktı. Ben Mortis sayarım.
Brawn and beauty.
Ya of abi ya. Ya abi Spike'la savaş topu mu oynanır?
Ne olmaz abicim kusura bakma.
Senin zaten kafan hoş. İstediği karakteri alıyor.
Ben ben de sana şey yaparım belki de.
Tamam sana da hazırlarım. Ya abi bir dahaki ne? El Primo ile oyna.
Arkadaşlar bir, bir daha yapacağım. Ben sana ben şimdi
Yani Allah belasını vermesin de tövbe estağfurullah. Bela okumayalım senin başımıza gelecek. Diyorum. Ya bak beynimi tövbe estağfurullah.
Ben ben bir tane girdim ama bana bir tane bakayım ben merak
Zaten öyle yani. Yani hiçbir fayda yok bize. Ultisini boşa attırdım. Üstüme doğru geldi. Spike'ın üstüne uçtu. Ehe mükemmel oynadın Rodi. Aferin. Rodi bana ver. Rodi bana ver. Rodi bana ver. Ver, ver, ver.
Bakın Spike'la savaş topu. Spike. Spike. Uf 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 uf.
Ulti, ulti basın
Ben bastım. Aferin aferin. Geri zekalı. Hadi. Attı mı? Atar mı o adam? Şimdi hemen arkadaşlar çıkıyoruz. Bekle, yıldız oyuncu olmuşum ben Spike'la. Pro oyuncuyum. Ama bir türlü on beş seviye yapamadım. Tövbe estağfurullah. Bugün çok sinirlendim.
Gel abi. Sana rütbe öğretemedik gitti.
Ya Mortis çıksın, başka bir şey istemiyorum. Hadi. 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 Rosa çıksın. Oo. Of.
Rosa.
İkisi de güzeldi ama. Ama ben Mortis'te daha iyi oynuyorum. Bir kere Mortis'te bir videomuzda da Mortis'te şey oynarım.
Watch out. Time to take care of the weeds.
Full. Full Mortis'te savaş topu oynarım. Rodin'le olur inşallah.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar bir Discord kurduk. Mobizen'in tövbe estağfurullah. Mobizen hem Discord'u hem de sesi çalıştırmıyormuş.
Pedals to the metal.
Allah onun tövbe. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Don't bother.
Bir sıkıntı oldu. Robin, Robin'in boku gene.
I rose to the occasion.
La küfür yok, küfür yok. Ne küfür ediyor?
Leave me alone.
Ne küfür ediyorsun lan? Küfür etme. <laughs> Lan ne, tamam tamam. Tamam küfür edesim geldi, çok küfürsüz durdum da sen niye ana avrat seviyorsun bana?
Hello, hello, hello.
<laughs> Belki lavaboya gittin. Ha yani.
Benim de
Ayıp ayıp şeyler yapıyor.
Botany for my beauty.
Ya ultiyi de boşalttı. La gerizekalılar. Gelin gelsenize. Saldırmıyorlar ya.
Rosa is my name, botany's my game.
Ya ben nasıl bir yere düştüm Allah'ım. Allah'ın çöpleriyle oynuyorum. Bakın bu abimizden öğrenin. Abimiz böyle oynuyor oyunu.
Ne bak ya.
Sen nasıl? Sen nasılsın?
Time to take care of the weeds.
Oğlum siz sanki bir şey yapabiliyor musunuz?
Ha ha!
He, o ultisini boşalttı.
Beaten by a boxing botanist.
Ver bana. Ver bana.
Başka ne görmüyorum ben.
Leave me alone. I'm wilting.
Ya şu Edward'ın tövbe estağfurullah. Tövbe.
Rosa is my name, Botany's my game. Weed and weed, darling.
Hayır.
Ah, fungus.
Ne yapayım oğlum, oyun bug'a girdi.
Rosa is my name, Botany's my game. Don't bother.
Attım.
You're having a laugh.
İşte bu.
Ah, fungus. Pedals to the metal.
Son on üç. Vurun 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 vurun. Bende o top.
Leave me alone.
<laughs> Oğlum vallahi bak çok yalan atıyorsun. Rodi oyna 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 oyna. Vallahi geliyorlar üstümüze. Gir gir gir.
Time to take care of the weed.
Rodi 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 Rodi. Hayır hayır uzaklaştır. Geri zekalı. Geri zekalı. Adam da ondan geri zekalı. Vur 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 vur.
Time to take care of the weed.
Lan lan lan. Hayır ya. Ya ben bunu saymam ki. Benim çöplerin arasına koydular. Arkadaşlar son maçımız olsun.
Ben bir kişi daha alıyorum.
Al zaten bu son maç. on on bir dakika oldu lan video. Hadi bir Mortis gelsin de kurtulalım ya. Hayır. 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 Abi hayır. Hayır. Ya bu ne ya? Colt geldi. <laughs>
Dört koşun.
Of be. Bu nasıl bir şans ya?
Let's go!
Cevdet Kral kim?
Let's go!
Yürüyse. Ben attım. <laughs> Hadi alma alma. Videoda.
Watch out, here I come.
Ne? Evet. Bekle.
Time to
Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar bekleyin, ben buna bir anlatayım. Arkadaşlar bir tane tövbe estağfurullah bir çocukluk vardı.
Arkadaşlar bu videodan bir dakika sonra bir tane daha çekelim size.
Onda da onda da Rodi'nin karakterlerini. Hayır, ikimiz de çekim yapacağız.
Too pretty for pain.
Hayır veya şey yapalım, map'in çekimini. İstediğin.
No way!
Hayır, sen istediğin karakterle giriyorsun. Ben key, sen keyfine göre, ben babama göre. Rodi vallahi bak oraya gerçekte gelirim yanına. Zaten yanındayım da.
Yani
Gel oğlum. Oy oy oy. Piu piu.
İnan sen ben mutluyum. Rodi beni koru.
Ya
Arkadaşlar belki iki gol atarım. Lan yere git. Yani. Arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar bekleyin. Videoyu durdurmayacağım. Beklesinler biraz. Hani hep.
Too pretty for pain.
Uy! Lan üst üste iki ulti attım.
Have mercy.
Hayır. Hayır Max. Geri zekalı ya. Be beyinden özür dilerim. Gol attık. Gol attık gol.
Watch out, here I come.
Onu nasıl atamadı o?
Selfie time.
arkadaşlar
Hey, watch it.
La gelsene. Krapsun. Krapsun geri zekalı. Bu adı nereden buldun? Neyle amaçlandın? Söyle. Diğeri de uzun hikayeydi. İki kelime bir söyledin dedin uzun, uzun hikaye. Anlat. Anlat.
Nice headshot. I want my mommy.
Benim kendi
Too pretty for pain. Hey, watch it.
Arkadaşlar
Yeah, I want my mommy.
yendiler ya. Bir de artistlik taslıyor. Bir de artistlik taslıyor. Vur lan ultiyi. Vur vur. Rodi koş. Rodi koş. Rodi koş. Etmedi be. Neyse. Arkadaşlar videomuzun bu kadardı. on dört buçuk dakika. Herhalde yenilmedik. Güle güle hoşçakalın. Bay bay.